وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Herhangi bir şekilde büyüyü almak ve yoksa yok etmek ve yoksa temizlemek, bunların hepsi yalandı. Büyü bozma nasıl olur? Büyü aslında ve sihir musallatınla bir yerde temizlenmezse aslında o musallatın bu sihiri temizlemesi gerek, göstermesi gerek hastaya. Bu da tabii nasıl olur? Sadece rukiye terapisinden. Rukiye terapisini yapanda bu iş yapılır. Ve bu işin doğrusu budur. Rukiye terapisi neticesinde bedendeki cin konuşur ve o cin konuşandan sonra sihrin nerede olduğunu kendisi bulacak ve kendisi çıkaracak ve kendisi o musallat olan cin temizleyecek. Ve bunu yapandan sonra hastada rahatlık olur ve dinlenmek olur, rahatçılık olur ve sağalma olur. Neden o? Hangi sihirden gelir? Sadece bu insanın yaptığı büyü bir şey değil. Bu insanın yaptığı büyü kat kat kopyalanacak ve onu çoğaltacak o bedendeki olan bedene giren cin. Ve onu çoğaltacak ve gizletecek. İnsanın yaptığı sihir bir yağmur değende, kırılanda ve yoksa da bir su değende ve yoksa herhangi bir dış etkisi üzerine gelende bu yok olur. Çoğunlukla ya kağıda yapılıyor ve yoksa da sudan serpilecek ve yoksa da bir ölü torpağa serpilecek, üstüne okunup serpilecek bir yere. Üzerine yağmur dayanda o yok olup gidiyor. Ama mesele orada değil. Mesele cinlerin kopyaladıkları büyülerin hepsini ortaya çıkarıp temizlemek lazım. Sadece böyledir. Biz bu insanın ve cinin yaptığı sihirlerin hepsini bulup temizlettirmezsek onu kim temizleyecek? İçerideki hüddam var. İnsanın bedendeki oturan o sihirin kölesi. Sihri ortaya musallat olan cinin adı hüddamdı. Hüddamcıyım diyen insanlara inanmayın. Onlar hüddamcıyım değiller, yalan söylüyorlar. Hüddam sihirin hüddamıdır. Hadim demek hizmetçi demek. Sihirin hizmetçisi. Sihir işlemini yerine getirmek için gelen cine hüddam denir. Ve bu hüddamlar, bu hizmetçiler bu işi görürler. Sihirin hüddamı var, sihirin bekçisi var ve sihiri koruyanlar var. Nasıl koruyorlar? Yaptıkları sihirleri ve o sihirin olduğu yere başka cinleri yakınlaştırmıyorlar. Başka insanları yakınlaştırmıyorlar. Hatta insanı yakınlaştırmıyorlar oraya. Eğer orada yağmur değmezse, kar yağmazsa, yanmazsa orada bir sıkıntı olmazsa, o sihir parçalanmazsa, yok olmazsa orada onun bekçileri de olur dağ üzerinde. Ona göre kardeşlerim, sihri bozmak öyle de hafife alınacak bir şey değil. Öyle de kolay bir şey değil. Bir tane sana dua yazdırmışsa, o dua muska evin arasında konmuşsa onu çıkarabilirsin. Ama onunla bitmiyor. Ondan dışarı onun kopyaları var. Onun kopyalarını kim bilir? Bedendeki oturan hadim, huddem, sihrin kölesi. O bilecek onları. Ve onu da teslim alıp da ele geçirtmezse rukyeci, o iş bitebilmez. Kendinize iyi bakın. Allah'a sığının. Kanalımıza abone olup yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.